Neden doğada daha fazla vakit geçirmek istiyoruz? Doğada vakit geçiren insanlar diğer insanlara göre daha merhametlidir. Çünkü doğa bize diğer canlılara karşı saygı duymayı öğretir. Şehirlerde yaşayan insanlar doğada vakit geçirmeye, temiz havayı içlerine çekmeye diğer insanlara göre daha muhtaçtır. Çünkü insan doğayla bütün halindedir. İşte bugün size doğayla haşır neşir olabileceğiniz etkileyici güzellikte bir ev tanıtacağım. Etkileyici dedim çünkü bu evde yok yok jakuzi, şömine, havuz, hepsinin bir arada olduğu doğa içinde çok güzel bir yaşam alanı. Nasılsınız? Keyifler nasıl arkadaşlar? Ben çok iyiyim. Keşke siz de karşımda cevap verebiliyor olsaydınız ya. O zaman yorumlara yazın. Ben zaten yorumlarınızı okuyorum biliyorsunuz. Oldukça enerjiyim, bomba gibiyim. Kartepe'deyim. İstanbul'a çok yakın burası. İşte ortalama 1,5 saatte geldim ben buraya. Size bu arkamda gördüğünüz villa ile tiny house arasında kalmış çok güzel bir bahçe içerisinde izole, içerisinde de efsane güzel şeyleri olan evi tanıtacağım. 500 metrekarelik bir bahçe içerisinde tek bir tane ev. İzole kalmak isteyenlerin rahatlıkla tercih edebileceği bir yer. Evin içerisinde gerçekten çok güzel detaylar var. Öncelikle bahçesindeki havuz zaten beni çok fazla etkiledi. Kış ayındayız. Evet, şu anda aslında havuz kullanılmıyor. Görüntüsü bile beni etkiliyor. Bilmiyorum siz de seviyor musunuz? Yeşilin içinde maviyi görmek insana huzur veriyor. Yazın da çok kullanışlı olacaktır. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Benim gibi çılgınlıkları seviyorsanız birden havuza atlayıp buradan çıkıp şok bir halde jacuzziye atlayabilirsiniz. Bahçenin etrafı çevrilmiş bir durumda. Etraftaki evlerin hiçbirisini görmüyorsunuz. O evler de sizi görmüyorlar. Hazır havuzlardan bahsetmişken küçük bir anekdot vermek istiyorum size bu konuyla ilgili. Gittiğim birçok işletmede kış aylarında havuzların dolu olmadığını, boşaltıldığını görüyorum. Tamamen boşaltıldığında yüzeyinde kış aylarında çatlama oluşabiliyor. Aslında suyu dolu tutmayarak kar sağladıklarını düşünüyorlar ama aksine zarara uğruyorlar. Çünkü yaz ayında havuzlarını kullandıkları zaman o yüzeyini yeniden tamir ettirmeleri gerekiyor. Bunun yanı sıra aslında soğuk havalarda bu şekilde tamamen dolu halde tutmamak da gerekiyor. Bunun da kendine göre aslında handikapı var. %40 oranında doluluk şeklinde tutarsanız havuzunuzu çok daha doğru olacaktır. Böylece olası buzlanmanın önüne geçmiş olursunuz.
Dorian Gray'in portresini düşündüm burada. Keşke yanımda getirmiş olsaydım. Çekim sonrasında devam ederdim kitabıma. Okuduğum kitapların içerisinde en sevdiğim kitap Dorian Gray'in portresi. Kartepe'de, Sapanca'da, Maşukiye'de bu tarz çok fazla yer var. Burası aslında küçük bir Karadeniz kıvamında da diyebilirim. Gelmeyenler için söylemiş olayım. Gelenler zaten biliyorlar. İlla ben buraya gelmek istiyorum Özlem diyorsanız Sarayı Zadem olarak geçiyor Instagram hesaplarında isimleri. Açıklamalar kısmına her zamanki gibi Instagram linklerini ve telefon numaralarını bırakıyorum. Dışarıdan bakınca Ege evi kıvamında değil mi? İç tasarımda da dış tasarımda da doğal taş kullanmışlar. Doğal taşın da şöyle bir avantajı var. Hem sıcağı hem de soğuğu içeride muhafaza ediyor. Nefes alabilme özelliği de var. Ufaktan böyle minik minik bizim göremeyeceğimiz kadar küçüklükte delikleri var. Oralardan hava sirkülasyonu yapabilme özelliği var bu taşların. Evin birçok güzel özelliği var. Bu özelliklerinden bir tanesi de ön cephesinin %90'ında cam kullanılmış olması. Aslında çok fazla cam kullanılınca soğuk havalarda acaba soğuğu diğer evlere göre daha mı fazla içeri alır gibi kocaman bir soru işareti oluyor. Isı cam kullanılmış. Isı cam kullanılınca biliyorsunuz ki güzel bir izolasyon oluyor. Bundan dolayı içerisi oldukça sıcak oluyormuş. Bu tarz doğa içi konaklama yerleriyle alakalı sizden bana en fazla gelen sorulardan bir tanesi de orası acaba güvenlikli bir yer mi? Burası güvenlikli bir yer. 7/24 izleniyor. Aslında burada sadece arkamda size gösterdiğim ev yok. Yanında, karşısında, arkasında bu tarz evlerden birkaç tane daha var. Hepsi aynı işletmeye ait. Bu detayları da anlattığıma göre gelin hep beraber evin içerisini incelemeye geçelim. Buyurun buyurun gelin. Çok keyifli burası. Fokurdayan su ve şömine ortama fantastik bir hava katıyor gerçekten. Bu arada jakuzi doluyordu. Kameraya su sesi gelmesin diye, sesimin önüne geçmesin diye jakuziyi kapattım. Ortama bakar mısınız? Efsane değil mi? Jakuzi üstünde cam tavan, hemen karşısında komple cam bir kapı. Karşıda zaten yemyeşil bir bahçe, havuz var. Çok güzel konforlu bir yatak. Daha ne istenir ki? <laughs> Tam bir kafa dinleme yeri. Ha, şömineyi unutmayalım. Şöminem biraz önce yanıyordu ama tabii ben çekimimi yaparken ilgilenmediğimizden dolayı söndü açıkçası. Şimdi evin içerisinde neler var neler yok. Hadi gelin hep beraber tek tek inceleyelim. Kar yağdığında, yağmur yağdığında burası Kat kat daha güzel olacaktır tahmin ediyorum. Ben karlı havada da gelmeyi istiyorum buraya. Buradan kendilerine sesleniyorum. Karlı havada beni seslemeyi unutmayın. Evin içinde iki kişilik yatak. Bu bölümü yatak odası havasında tasarlamışlar. Saç kurutma makinesi var. Aynayı da unutmamışlar. Ben aynaya çok önem veriyorum bu tarz konaklama yerlerinde. Kadınlar için ayna vazgeçilmez. Sevgili konaklama yerleri, mutlaka ki evlerinizin içine ayna koymayı unutmayın. Duvarlarda kandil şeklinde aydınlatmalar kullanmışlar. Onlar da buraya otantik, çok hoş bir hava katmış. Hemen bu noktada oldukça büyük bir televizyon var. Tabii ki burada aslında televizyon izlemeye ne kadar ihtiyaç duyarsınız bilmiyorum ama yine de televizyondan vazgeçemem diyenler için koymuşlar. Taş bir ev olduğundan dolayı ısınma konusu kafanızda soru işareti oluşturabilir. Bu evde ısınma sadece şömineyle sağlanmıyor. Aslında şömine biraz da görsellik katmış buraya. Yerden ısıtma var. Yerden ısıtma oldukça etkili. Ben evin içinde bu halimle şu anda yanıyorum kapı açık olduğu halde ama dışarıda da bir soğukluk var. Evin içinde klima var mı diye şöyle bir bakıyorum ama açıkçası kış aylarında klimaya gerek de yok. Biraz önce söylediğim gibi evin içerisi gayet güzel bir sıcaklıkta ama yazın belki gerekli olabilir. Onunla ilgili de bence bir çözüm bulmuşlardır. Bu kadar detaylı, bu kadar özenli hazırlanmış bir yer olduğuna göre yaz ile ilgili de çözümleri vardır bence. Hemen bu nokta evin oturma odası bölümü. Bir şey fark ettiniz mi? Evin içerisinde odalar ayrı ayrı bölmelerle ayrılmamış. Küçük de değil. Bu durumda içeriye ferahlık katmış. Yani buralar böyle yatak odası ayrı bir bölüm, oturma odası ayrı bir bölüm olsaydı karanlık olacaktı, kasvetli olacaktı. Zaten cam tavan kullanmışlar. Orası da gün ışığından bayağı bir faydalanılmasını sağlıyor. Evin içerisi bundan dolayı oldukça ferah. Hemen bu noktaya doğru gidecek olursak burada da köşe bir mutfak bulunuyor. Oldukça büyük bir mutfak. Mutfakta her şey var. Büyük boy bir buzdolabı, üst dolapları, alt dolapları olan, hatta dolapların içinde mutfak araç gereçleri olan bir mutfak. Şu noktada mutfak lavabosu bulunuyor. Oldukça yeterli büyüklükte bir tezgah ve dört gözlü ocak mevcut tezgahın üzerinde. Ha, bu arada fırın da varmış. Ben de bu arada mutfağı sizinle birlikte keşfediyorum. O yüzden he falan diyorum şu anda. Mutfağın hemen yan tarafında yine komple sürgü bir kapı bulunuyor. Ben bu evin en çok gün ışığından fazla fazla yararlanılacak şekilde tasarlanmış olmasını beğendim. Evin genelinde antrasit ve toprak tonları kullanılmış. Yine mutfakta da aynı tonlar kullanıldığını görüyoruz. Buraya zaten en fazla bu tonlar yakışırdı. Beyaz bir renk kullanılsaydı sırıtırdı. Gelin bir de banyoya göz gezdirelim. Oldukça geniş, oldukça şık bir banyo karşıladı beni açıkçası. Çok da şaşırmadım. Zaten evin geneli oldukça şık biliyorsunuz. Özenle hazırlanmış bir ev. Duvarlarında ve yerlerde fayans kullanmışlar. Şöyle köşede duşakabin bulunuyor. Duşakabinin içindeki bataryalar da çok hoşuma gitti. Çok kaliteli kullanılmış bataryalar. Hemen bu noktada klozet, lavabo, Lavabonun üstünde aynalı bir dolap bulunuyor. Hemen dolabın yan tarafında da çamaşır makinesi var. Eğer burada bir gün değil de hani bir günden fazla konaklayacak olursanız çamaşır makinesine ihtiyaç duyabilirsiniz diye çamaşır makinesi de konumlandırmışlar. Ben burayı çok sevdim. İstanbul'a yakın konaklama yerleri içinde gerçekten tercih edilesi yerlerden bir tanesi. Bu tarz yerlerde açıkçası sizin öncelikleriniz nelerdir bilmiyorum. Mesela yorumlara yazın, öğrenmiş olayım ama benim önceliklerimi söyleyecek olursam güvenlik. Burada güvenlik gerçekten güzel bir şekilde sağlanmış. Temizlik, hijyen. Gerçekten bu benim için en önemli şeylerden bir tanesi. Artı sıcaklık. Bu üçü vazgeçilmezlerim arasında. Bir de sıcak su. Tabii ki sıcaklığın içinde sıcak su da var. Bunların hepsinin sağlandığı bir yer burası. Kendinizi ev konforunda hissedebileceğiniz bir yer. Buraya gelecek olursanız benim adımı vermeyi sakın unutmayın. Özlem Keşifte'den geliyoruz deyin. Size ufak bir indirim sağlayacaklar. Açıklamalar kısmına Saray-ı Zadem'in Instagram linkini ve telefon numarasını bırakıyorum. Bugünkü videomda yine doğa içinde çok güzel bir ev keşfettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu haftalık da benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Anywhere, we'll get there by and by.